Sevgili öğrenciler merhabalar. Parabol konumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Parabolün düzlemdeki durumuyla devam edeceğiz. İki parabolün düzlemdeki durumuna bakalım önce. A sıfırdan farklı, A B C reel sayı. Bunlar parabol olma şartıydı. İki tane parabol verilsin bize. A x kare artı B x artı C ve diğeri de A bir x kare artı B bir x artı C bir parabolleri. Bunların düzlemdeki durumu incelenirken paraboller birbirine eşitlenir. Bakın şurada gördüğünüz gibi ortak çözüm yapılır. Ortak çözümden ikinci dereceden bir denklem elde edilir. <clears throat> Bu denklemde ortak çözümden elde edilen denklemde üç durum söz konusu. Eğer delta sıfırdan küçük ise paraboller kesişmezler. Biri böyledir, biri böyle. Eğer delta eşit sıfır ise paraboller bir noktada teğettir. Delta küçük sıfır ise paraboller, işte delta büyük sıfır ise paraboller iki ayrı noktada kesişirler. Veya şöyle de olabilir. Aynı durum parabolle doğrunun düzlemdeki durumu için de geçerli. Ax kare artı bx artı c parabolü ile y eşittir mx artı n doğrusunun düzlemdeki durumu incelenirken gene ortak çözüm yapılır. Y'ler eşitlenir. Buradan karşımıza ikinci dereceden bir denklem çıkacaktır. Bu denklemde de az önceki şartlar geçerli olacaktır. Delta büyük sıfır ise doğru parabolü farklı iki noktada kesecektir. Delta eşit sıfır ise doğru parabole teğet olacaktır. Delta küçük sıfır ise doğru parabolü kesmez. Evet, bu kısımla ilgili örneğimiz arkadaşlar. Y eşittir beş x kare eksi altı x artı üç ve y eşittir dört x kare eksi üç x artı yedi parabollerinin kesim noktalarının ordinatlarının toplamı kaçtır diyor soruda. Ortak çözümden parabollerin kesişme durumuna bakacağız. beş x kare eksi altı x artı üç eşittir dört x kare eksi üç x artı yedi. Hepsini eşitliğin bir tarafına toplayalım. X kare eksi üç x eksi dört eşit sıfır. Buradan x değerleri dört ve eksi bir bulunur. Buradan bulacağımız x'ler parabollerin kesim noktalarıdır. Parabollerden biri bu, diğeri de şöyle olsun. Bulduğumuz değerler x değerlerinden biri eksi bir, diğeri dört. Y eşittir beş x kare eksi altı x artı üç parabolünde x yerine eksi bir yazarsam beş artı altı artı üç on dört. Buranın ordinatı on dört olacaktır bu noktanın. X yerine aynı parabolde dört yazalım. dört yazarsak on altı çarpı beş seksen. Eksi yirmi dört artı üç. seksen, elli dokuz. Bu noktanın ordinatı da elli dokuz olur arkadaşlar. Bizden parabollerin kesim noktalarının ordinatları toplamı isteniyor. Birini on dört, diğerini elli dokuz bulmuştuk. Toplamımız yetmiş üç olacaktır. Cevabımız B seçeneği. Diğer bir soru arkadaşlar. Y eşittir iki x kare eksi dört x artı üç parabolü ile y eşittir eksi dokuz x artı altı doğrusunun. Burada da parabol ile doğrunun düzlemdeki durumunu inceleyeceğiz. Gene ortak çözüm yapacağız. iki x kare eksi dört x artı üç eşittir eksi dokuz x artı altı. Hepsini eşitliğin bir tarafına toplayalım. iki x kare artı beş x eksi üç eşit sıfır denklemi karşımıza gelecektir. Bu denklemi çarpanlarına ayırırsak üçe bir, iki x'e x, burası artı burası eksi. Yani iki x eksi bire x artı üç eşit sıfır. Buradan gelecek kökler sevgili arkadaşlar şu parabol ile bu doğrunun kesim noktalarını verecektir. Şurayı sıfıra eşitlerseniz bir bölü iki, buradan da eksi üç gelecektir. O halde doğruyla parabolün kesim noktalarından birinin apsisi eksi üç, diğerinin bir bölü iki olacaktır. Ordinat değerlerini bulmak için de dilerseniz parabolde, dilerseniz doğruda x yerine bu değerleri yazacaksınız. X yerine şu doğru denklemini kullanarak eksi üç yazalım. yirmi yedi otuz üç olur y değeri. bir bölü iki yazarsam eksi dokuz bölü iki, eksi dokuz bölü iki Ee, üç bölü iki buranın ordinat değeri olur. Arkadaşlar bizden bu noktaların koordinatları toplamı isteniyor. Yani eksi üç artı otuz üç birinci noktamız, bir bölü ikiye üç bölü ikinci noktamız, üç bölü iki ikinci noktamız olacak. Toplamları dört, iki, otuz iki bulunur. Cevabımız C seçeneği olacaktır arkadaşlar. Diğer bir sorumuz. Gene doğru ile parabolün düzlemdeki durumuna örnek. Y eşittir beş x eksi m artı iki doğrusu parabolüne teğet olduğuna göre m değeri kaçtır diyor. Doğru parabole teğet ise arkadaşlar ne demiştik? Ortak çözümde delta eşit sıfır olacaktır. O halde ortak çözümü alalım. X kare eksi x artı m artı üç eşittir beş x eksi m artı iki. Düzenleyelim bunu. X kare eksi altı x artı iki m artı bir eşit sıfır. Bu denklemin diskriminantı yani delta eşittir b kare eksi dört a c sıfıra eşit olmalı arkadaşlar. Yazalım. B'miz eksi altı kare otuz altı karesi. dört A C idi. Eksi dört çarpı A'sı bir, C'si iki M artı bir eşit sıfır. Denklemini çözeceğiz. Buradan M değeri iki M artı bir dokuz, sekiz, M değeri dört bulunacaktır arkadaşlar. Diğer bir soru. Parabol içerisinde bir üçgen, tepe noktası T olan, tepe noktası T olan parabol <coughs> eksenleri eksi bire sıfır, beşe sıfır ve sıfıra beş noktalarında kesmektedir. O A T üçgenin alanı kaç birim karedir diyor. Üçgenin bakın taban uzunluğu belli sevgili arkadaşlar. O A uzunluğu beş birim. Yüksekliğini de bulursam alanını bulmuş olurum. Şu T parabolün tepe noktasıdır. R'ye K demiştik bunlara. Yani üçgenin yüksekliği ne olacaktır? K değeri olacaktır. Parabolün tepe noktasının ordinatını bulmalıyız. Evvela parabolün denklemini yazalım. Eksenleri kestiği noktalar biliniyor. A çarpı x artı bir, x eksi beş.
A'yı bulmak için parabolün geçtiği bakın sıfıra beş noktasını kullanacağız. Y'ye beş, X'e sıfır yazacağım. Buradan A değeri eksi bir olur. O halde fx parabolümüz A yerine eksi bir yazarsam x eksi x kare artı dört x artı beş olacaktır. Tepe noktasını bulmak için önce R'ye bakalım. R değerimiz eksi b bölü iki a'ydı. Buradan iki. K değerimiz de F R yani F iki olacak. X yerine iki yazarsak eksi dört, dokuz artı dokuz bulunur. Bu üçgenin yüksekliğini verecektir. Üçgenin taban uzunluğu beş birim demiştik. Alan A, O, T diyelim eşittir. Taban uzunluğumuz beş birim. Yüksekliğe K demiştik. dokuz bulduk onu. Bölü ikimiz var. Buradan kırk beş bölü iki olur arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği olacaktır. Diğer bir soru. Eksi beş küçük x küçük üç olmak üzere fx eşittir x kare eksi dört x fonksiyonun alabileceği değerlerin aralığı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sevgili arkadaşlar, burada fonksiyonun tanım kümesi kısıtlanmış. X değerleri eksi beş ile üç aralığında. Bir fonksiyonun bir aralıktaki en büyük ya da en küçük değerini bulmak için uç değerler hesaplayacağız. Bir de tepe noktasını bulacağız. Parabolün tepe noktasına bakalım önce. R değerimiz eksi b bölü iki a'dan iki. iki x yerine yazılabilecek bir değer midir? Evet. O halde k'yı da buluruz. Eğer şu iki değeri eksi beş üç aralığının elemanı olmasaydı k'yı hesaplamayacaktık. K dediğimiz f iki. f ikiyi bulalım hemen. dört eksi sekizden eksi dört. Şimdi de uç değerleri hesaplayalım. F eksi beşi bulalım. F eksi beş, x yerine eksi beş yazarsak yirmi beş, kırk beş buluruz. F üçü bulalım. F üç değerimiz de dokuz, on iki, eksi üç olur. Bulduğumuz üç tane değerden bakın eksi dört, kırk beş ve eksi üç. Bu değerlerden en küçüğü alt sınırımız, en büyüğü üst sınırımız olacaktır. Dolayısıyla fx eksi dört kırk beş aralığında olur. Bu sınırlara eşitliğin gelmesi durumu da şöyle olacaktır. Bakın eksi dört gelsin diye x yerine ne yazdım? iki yazdım. Peki x yerine iki yazılabilir mi bu aralıkta? Evet, yazılabilir. O halde eksi dört dahil. kırk beş sonucu çıksın diye x yerine kaç yazmıştık? Eksi beş. Eksi beşte eşitlik olmadığı için, bakın burada eksi beşte eşitlik yok. Dolayısıyla kırk beş dahil olmayacaktır. Yani bu fonksiyon eksi dört kırk beş yarı açık aralığında değişen değerler alır. Evet, bir başka parabol sorusu arkadaşlar. Gene maksimum minimum değeri. X bir reel sayı olmak üzere iki x artı altı x eksi sekiz çarpımı x'in hangi değeri için en küçük olur? Biz şunu çarpalım. X'e bağlı bir ifade bu. Adına da fx diyelim çarpımın sonucuna. Çarparsak iki x kare eksi on altı altısı yok. Eksi on x eksi kırk sekiz olur. Diyor ki bu parabol ne x'in hangi değeri için en küçük değerini alır? Parabol x eşittir r değeri için en küçük ya da en büyük değerini alacaktır. Dolayısıyla bulmamız gereken r değeridir. Eksi b bölü iki a idi formülümüz. Eşittir on bölü dört yani beş bölü iki olacaktır arkadaşlar. Cevabımız Bursa olur. Bir diğer soru arkadaşlar. Gene maksimum minimum problemleri parabolle çözülebilenleri. Dikdörtgen biçimdeki bir bahçenin etrafı bir sıra telle çevrilmiştir. Kullanılan telin uzunluğu iki yüz kırk metre olduğuna göre bahçenin alanı en fazla kaç metredir? Sevgili arkadaşlar, bu tür sorularda maksimum ya da minimum olması istenen, bakın ne diyor? En fazla. Maksimum ya da minimum olması istenen her neyse bunu tek bilinmeyene bağlı yazacağız. Dikdörtgenin kısa kenar uzunluğuna x desem, çevresi iki yüz kırk ise şu uzun kenara ne kalır? yüz yirmi eksi x. Kimin maksimum olmasını istiyoruz? Alanın. O halde alanı yazalım değişkene bağlı olarak. Alan eşittir. Buna da fx desek kenarların çarpımıydı. Eksi x kare artı yüz yirmi x.
Alanın maksimum değerini arıyorum. Bunun maksimum olması için x yerine r yazmalıyım. X yerine r. Yani eksi b bölü iki a'dan altmış yazmalıyım. X yerine altmış yazar, alanın maksimum değerini buluruz arkadaşlar. altmış yazarsak şuradan da yazabiliriz dikdörtgende veya parabolde de yazabiliriz. Eksi üç bin altı yüz artı yedi bin iki yüz. Buradan da üç bin altı yüz sonucunu elde ederiz arkadaşlar. Diğer bir sorumuz. Tepe noktası y ekseni üzerinde olan fx parabolü verilmiştir. T A B eşkenar üçgenmiş ve alanı üç kök üç birim kare olarak verilmiş. Fx parabolünün denklemi aşağıdakilerden hangisidir diyor. A B C üçgeninin alanı, eşkenar üçgenin alanı neydi arkadaşlar? Kenar uzunluğuna A dersem A kare kök üç bölü dört eşittir üç kök üç olarak verilmiş. Buradan karenin kenar uzunluğunu bulalım. A kare on iki, A buradan iki kök üç çıkar. Karenin kenar uzunluğu iki kök üç. Bakın şu eşkenar üçgenin yüksekliği. Eşkenar üçgende yükseklik açıortay aynı zamanda kenar ortaydı. Dolayısıyla B noktasının apsisi kök üç, A noktasının apsisi de eksi kök üç olur. otuz altmışı kullanalım isterseniz. altmışa otuz, otuzun karşısındaki kenar kök üç ise altmışın karşısı kök üç katı olacak, üç olacaktır. Yani T noktası sıfıra üç olur arkadaşlar. Şimdi bu verilere göre parabol denklemini yazalım. Bakın parabolün eksenleri kestiği noktaları biliyoruz. Eksi kök üçe kök üç. O halde y eşittir a çarpı x artı kök üç çarpı x eksi kök üç olur. A'yı bulmak için parabolün geçtiği sıfıra üç noktasını kullanacağız. Y yerine üç yazalım. X yerine sıfır yazacağım. Kök üç eksi kök üç. Buradan A değeri eksi bir bulunur. O halde A'yı yerine yazarsam y eşittir eksi bir çarpı, şuradan yerine yazıyoruz bakın. X artı kök üç ile x eksi kök üçün çarpımı x kare eksi dokuz, işte x kare eksi üç. Burası x kare eksi üç arkadaşlar. Eksi biri de dağıtırsak eksi x kare artı üç olarak bulacağız. Cevabımız D seçeneği olacaktır.
Diğer sorumuz arkadaşlar. Yerden havaya atılan bir cismin yerden yüksekliği zamana, x zamanı saniye olarak ifade edecek. Bağlı olarak <coughs> fx eşittir eksi x kare bölü iki artı altı x metre fonksiyonu ile modelliyor. Cismin yerden on metre yüksekliğe <coughs> A ve B saniyelerde çıktığına göre A kare artı B kare toplamı kaçtır? Şimdi bir cismi yerden havaya atarsanız arkadaşlar bunun alacağı yol parabolik olacaktır. Fonksiyonda verilmiş eksi x kare bölü iki artı altı x. on metre yükseğe çıktığında şurayı x ekseni alalım. Y eksenini almasak da olur. Bakın yerden yüksekliği on metre olduğunda şunun y eşittir on doğrusu olduğunu düşünürsek x ekseniydi burası. Bu fonksiyonda y on iken x kaç olur? Onları bulacağız. O halde fonksiyonu eksi x kare bölü iki artı altı x'i ona eşitleyip denklem çözelim. Düzenleyelim bu denklemi. X kare eksi on iki x artı yirmi eşit sıfır. Çarpanlarını ayırırsak eksi ona eksi iki, x buradan iki ve on çıkar. O halde a değeri iki, b değeri on olacaktır. A kare dört, b kare yüz, toplamları yüz dört bulunur arkadaşlar. Bu dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek dileğiyle.